Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skyblock oynuyoruz. Bu Skyblock sunucuda arkadaşlar. Sunucunun adresini koyacağım açıklamalara. Oradan siz de girip bilirsiniz. Şimdi ben adamıza gidelim. Adamı göstereyim size. Adam böyle arkadaşlar. Burada mini bir kaktüs farmımız var. Şöyle. Şuradan geliyor, buradan geçiyor. Alt kattan alıyorum ben. Şu anda yok. Oyuna yeni girdiğim için. İşte böyle arkadaşlar. Bu videoda kaktüs farmımı büyüteceğim. Bak geliyor. Geldi. Gitti. Bu videoda kaktüs farmımı geliştireceğim ve büyüteceğim. Sonrasında adamı da büyütebilirim. Adam çok küçük. Farm sığmıyor. O yüzden adamı büyüteceğim arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi kaktüsümüz var. 3 tane. 5 tane var hatta. Sandığa 2 tane gitti. A geldi bir daha. Çit lazım. 7 tane var. 4, 4, 8. Evet, yetmiyor. Evet, yetmiyor. Bize odun lazım. Odun yok. Siz de arkadaş olmak isterseniz adım burada gözüküyor. Burada, şurada. Öyle arkadaş ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gece oldu. Şimdi bir markete gidelim. Şimdi buradan çit var mı? Çit yok. Nerede olabilir? Burada yok herhalde. Fidanımız var bizim aslında. Fidan bayağı var. 12 tane. Ama büyümesini bekleyeceğiz şimdi.
Bakalım farmımızda çalışıyor mu? Evet çalışıyor. 4 tane gelmiş arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Taş kazalım arkadaşlar. Taş da lazım. Büyütmek için taş da lazım. Şöyle şu yanı genişletelim. Evet. Arkası genişletiriz orayı da. Böyle. Biraz daha yapalım. Tamam. Biraz daha kazalım. Taş. <clears throat> Zümrüt geldi. Şöyle bir stek kazalım. Envanterde var mı ki? Varmış 16 tane. Tamam, bir stek oldu. Hatta geçti. Biraz da bu tarafı genişletelim. Çiftlik yapabiliriz aslında yine. Ah. Tamam.
Şimdi şuraları biraz taş daha kazalım. Sonra pişireceğim bunun taşları. Sonra tuğla yapacağım. Şu farmdaki tuğlalardan. Kazma kırıldı. Şunu da kullan. Bu da kırıldı. Kazma. Tamam. Yine bir stek kazalım arkadaşlar. Tamam oldu. Büyüse. Aa. Ama para yok ki. Kılıcı satar. Satılan. Ne satabiliriz?
Neyimiz var? Ha, kaktüsleri de satabiliriz. Bak. 4 tane var. 3 tanesi kalsın. Ama az para ediyor. Kamış satabiliriz. Şeker kamışı. Hepsini. 48 TL. Yetmiyor. Ne satabiliriz ki? Neyse. Bekleyeceğiz. Aslında taşları satabilirim. Tamam. Bitkiler. Bir tane. Ödeme yap. Tamam. Şöyle. İki tane yeter. Şimdi şuraya çıkacağız.
Arkadaşlar ben videoyu burada kesiyorum. Sonra görüşmek üzere. Ve arkadaşlar bitirdim kaktüs farmını. Şu sırayı yaptım. Yaptığım en kolay sıra oldu. Herhalde bir sürü yaptığım içindir. Yani bu video bu kadardı arkadaşlar. Bu seri Skyblock serisinin devamını gelmesini istiyorsanız 5 like, 2 like gelirse devam edeceğim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.